Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir hobi bahçesindeyiz. Ve biberlerimiz de bu durumda. Yapraklarda beyazlamalar ve e, yoğun miktarda sararmalar var. Biberlerimizin bir kısmı böyle arkadaşlar. Bir kısmı da bu şekilde. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Fakat bu biberlerimizde böyle durumlar söz konusu. Bu biberler arkadaşlar fide döneminden biraz daha geç dikildi ve ortama adapte olamayıp strese girdi. Bunun sonucunda topraktaki elementleri, başta demir olmak üzere diğer elementleri bitki bünyesine alamadı. Başta demir olmak üzere diğer elementlerin eksikliği var. Neden demir dedim? Çünkü yapraklardaki sararma ve beyazlamalar arkadaşlar demir eksikliğinin bariz belirtisidir. Biberlerimiz daha yeni yeni çiçek açmaya başladı ve gelişimi de durdu. Kalsiyum eksikliği, demir eksikliği ve diğer elementlerin eksikliği sonucunda durum bu. Ee, bu durum sonucunda e, organik bazlı gübre kullandık. İçerisinde magnezyum, azot, fosfor gibi bileşenler olan, elementler olan organik gübre kullandık ve bunun yanında toprağa demir sülfat uyguladık. İnşallah geçer arkadaşlar. Dediğim gibi tam fide döneminde dikilmediği için böyle durumla karşı karşıya kalıyoruz. Sonraki dikilen biber fidelerimizde herhangi bir durum söz konusu değil. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.